Bankacıya gidip soruyorsun. Diyorsun ki ben 1000 dolar alacağım. Neyi öğrenmen lazım dolar almak için?
Dolar kurunu öğrenmen lazım.
Kurun ne olduğunu öğrenmen lazım.
Aynen öyle.
Yani 1 doların fiyatını 35 lira olduğunu söylüyor sana. Sen de hay hay diyorsun. Cebinden 35 bin lirayı çıkarıp veriyorsun. O da sana 1000 doları veriyor. Tabi bu cebinden olmuyor. Hesaptan oluyor. Hatta bankaya bile gitmene gerek yok. İnternet üzerinden de yapabiliyorsun. Orada bile sözleşme yapmış oluyorsun. Şifayen, sözlü bile olsa ya da oradaki bir tuşa basmak bile söz konusu olsa buna sözleşme diyoruz. Dolayısıyla bak hem işlem hem sözleşme aynı anda gerçekleşti. Bu normal hayatımızın işleyişinde böyle zaten. Domates bile almaya kalksan manavdan gittiğinde önce kaç para diye soruyorsun. O da sana diyor ki 20 lira. Sen okey diyorsun. Sözleşmeyi yapmış oluyorsunuz. Anlaşıyorsunuz o fiyatta. 20 liraya veriyorsun. 1 kilo domates alıyorsun. İşlem ve sözleşme aynı anda gerçekleşmiş oluyor. Vadeli işlemlerse sözleşmenin bugün işlemin ilerleyen bir tarihte gerçekleştiği işlemlerdir. Adı üzerinde vade, ileri bir tarihte. Yani aynı örneğe tekrar geri dönecek olursam bankaya gidiyorsun, diyorsun ki ben 1000 dolar almak istiyorum ama bugün değil. Bugünden bir sözleşme yapmak istiyorum. İleri bir tarihte alacağım. Ne zaman? Diyelim ki 3 ay sonra 1000 dolar alacağım. Demek ki sözleşme yapıyorsunuz. O sözleşmenin üzerine neyi yazmanız gerekiyor? 3 ay sonra bunu hangi kurdan alacağınızı yazmanız gerekiyor, öyle değil mi? Zaten amaç bu. Dolayısıyla biz bugün 35 lira olduğunu az önce söylemiştim. Doların 3 ay sonrası için 37 liradan 1000 dolar almak üzere anlaşıyoruz. Vadeli işlem bu. Sözleşmede yazıyoruz. Ben bir taahhüt altına giriyorum ve diyorum ki bankacıya ben 3 ay sonra sana 37 bin lira getireceğim. Bankacı da diyor ki bana sen 3 ay sonra bana 37 bin lira getirdiğinde ben de sana 1000 dolar vereceğim. İki taraf da karşılıklı 3 ay sonra bu edimini yerine getirmek zorunda.